Organik mi bunlar?
Benim bahçelerin meyveleri. Hepsini rahat rahat yiyebilirsin.
Tarım ilacı var mı?
Benim bahçeden dedim ya, ilaç falan yok.
Bahçe ise iyi.
Kola var mı dayı kola?
Kolay yok ya.
Bir telefonunu kullanabilir miyim?
Tabii yeğenim, buyur.
Eyvallah. Alo. Meto ne yaptınız Semih karını? Kaçırdınız mı? Sana ne lan, sana ne oğlum? Neredeysem neredeyim lan? Beni mi tutuklayacaksın sen Semih'i kaçırıp?
Ne oldu?
Kaçırmışlar.
Ne?
Kaçırmışlar.
Beceriksizler. Ben daha ne yapayım ya gerçekten yani.
Döndük mü başa?
Ya adam ellerindeydi, nasıl kaçırırlar ya?
Sen mi söylüyorsun bunu?
Evet, çünkü ben bombanın üzerine oturdum değil mi? Eğer o olmasaydı Semih elimizdeydi.
Sana var ya şimdi bir içiririm bu tarım ilaçlarını.
Var ya bir denesene gerçekten, hadi gel. Gel dene.
İlaç yok yeğenim, ilaç yok. Vallahi organik hepsi.
Bahçeden.
Başka bir şeyiniz. Organik, organik, organik. Sadri Hoca'yı ne zaman defnedecekler acaba?
3 güne falan.
Ona kadar aklanırsak.
Ha, rüya görme bence.
Ben gider.
Nereye?
Aklanmaya.
Nasıl olacak?
İspat edeceğim kaçırıldığımı. Bir delil, bir görüntü bulacağım.
Yani kardeşimin dükkanına gideceksin. Direkt bulurlar.
İşine bak, işine.
Kesin izliyorlardır.
Yapma ya. Öyle mi diyorsun?
Bana bak. Oraya gidersen Nilüfer'le temas yok. Duydun mu?
Sen ne yapıyorsun? Meyve işinde misin?
Kriminal depoya gideceğim.
Polisin içine.
Başka çarem var mı?
Ulan bütün teşkilat peşinde, avlarlar seni orada.
Vallahi yapacak bir şey yok. Kendimi aklamam lazım. Delili bulup numuneyi alacağım. Kim satıyorsa bulacağım. Sonra gelsin özgürlük.
İyi iyi. Beyin işi işe yarıyor sende bazen.
Eyvallah dayı. Ya bana kadar yarıyor. Sen gelmesen iyiydi.
İyi işte. Sen yoluna ben yoluma.
Mantıklı. Çok mantıklı. Zaten giremediğim deliğe tenekeyle olmuyordu.
Bana bak, kardeşimin dükkanına girdiğini duymayacağım, anladın mı? Git sokakta hangi kamerada ne arıyorsan ara ama o dükkan sana yasak.
Polisim ben, polis. Delil neredeyse oraya girerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.